Bir uzay aracı Titan'a doğru ilerliyor ve insanoğlu için kritik öneme sahip bir yükü almak üzere varış noktasına ulaşıyor. Ancak hedefe vardıklarında önceki misyonun gizemli ölümünü keşfeden mürettebat gerçekten ne olduğuna anlam vermeye çalışıyor. 2015 yılında dünya bilim insanları bir insan embriyosunu modifiye etmeyi başardılar. 5 yıl sonra bu değişiklikler ticari olarak kullanılabilir hale geldi. Bu çocuklar gelişmiş zekaya ve kusursuz bir görünüme sahiplerdi. 2038'de genetik olarak modifiye edilmiş ilk nesil büyüdü. Bu nesil, bu yöntemi geliştiren şirketin adıyla Glencrest Labs, GC olarak adlandırıldı. 10 yıl sonra ise GC'ler dünyanın bozulmuş iklimi nedeniyle bir uzay yolculuğuna çıkmaya karar verdiler ve Teleios adlı gemiye bindiler. Titan'a yaklaşırken mürettebat kapsülden çıkar ve dünyadan bir mesaj alır. Uçuş direktörü Nordum görevi mükemmel bir şekilde halledeceklerini umar ve onlara daha sonra tekrar iletişim kurmayı vaat eder. Son 3 yılın verileri artan metan seviyelerini ve sismik aktiviteleri göstermektedir. Ancak bu durum Talaos'un görevlerinin hedefi olan Atromatase gemisiyle birleşmesini engellememelidir. Kısa süre sonra gemiyi bulurlar ve uzak bir bağlantı kurarlar. Geminin kayıtlarına erişim sağlarlar. Atromatase 3 yıl önce çağrılara yanıt vermeyi kesmişti. Görünüşe göre mürettebat hayatını kaybetmişti. Teleios, Titan'da 2 yıldır maden işçiliği yapılan bu karbon depolama katalizörünü almak üzere gönderilmiştir. Bu madde dünyanın atmosferini yeniden iyileştirmek için son derece önemlidir. Iris Duncan, Atromatase'nin kaptanından gelen son mesajları inceler ve kaptanın mürettebatının dünyaya dönmeye hazır olduğunu belirttiği bir not bulur. Ancak Orson bu ilkel aptalları düzeltmek için GC'leri göndermenin tamamen saçma olduğunu savunarak öfkesini dile getirir. Diğerleri ise onun görüşünü desteklemez. Dahası Atromatase'de tüm kirli işleri yapacak bir robot olan Lulu'nun olması gerektiği söylenmektedir. Fakat önce Titan yörüngesindeki olayların ne olduğunu tam olarak öğrenebilmek için Lulu'nun hafızasının çıkarılması gerekecektir. Atromatase'nin yaşam destek sistemi stabil olduğu ortaya çıkar ancak kaptanın günlüğünde gemideki şiddetle ilgili rahatsız edici bir giriş bulunmaktadır. Bir süre sonra Teleios Atromatase ile birleşir ve mürettebat gemiye biner. Iris, geminin iç protokollerinin değiştirilmiş olduğunu hemen fark eder ve kapıları açabilmek için kodu aşmaları gerekir. İçeride rock müziği çalmaktadır ve bu sesin kapatılabilmesi için köprüye gitmeleri gerekmektedir. Bir robot mürettebata yaklaşır, askerler ise robotu vururlar, ne bekleyeceklerinden habersizdirler. Yakında kara kutunun kaybolduğu ve hidroponik alandaki bitkilerin büyüyüp serayı bir ormana dönüştürdüğü anlaşılır. İşte bu noktada komutan Linden Lulu adlı robotu bulur ve robot gemide yaşayan bir mürettebat üyesinin olduğunu, Travis O'Neill adında birinin hayatta olduğunu bildirir. GC'ler onu bir kabinde bulurlar ancak adam sorulara cevap vermez. Bakımsız ve akıl sağlığı bozulmuş gibidir. Yük konteyneri de hiçbir yerde bulunmamaktadır. Takip sistemi devre dışı bırakılmış, bu yüzden nerede olduğu belli değildir. Travis hakkında çok az şey bilinmektedir. O bir yardımcı mühendis, askeri eğitimi yoktur ve ortalama bir akademik geçmişe sahiptir. Hafif beslenme eksikliği belirtileri gösterir ve çok az uyuduğu ve banyo yaptığı izlenimi bırakır. Linden'in sorularına cevap vermez. Komutan Linden, psikoloji alanında eğitimi olan Iris'i astronotu konuşturma görevini üstlenmesi için görevlendirir. Bu sırada doktor, Lulu'nun hafızasının tamamen silindiğini keşfeder. Diğer yandan Chris ve Emma arasında, ekip üyeleri arasında kişisel ilişkilerin teşvik edilmediği bir ortamda ilgi kıvılcımları başlar. Sonraki zamanlarda Iris, Travis'i konuşturmayı dener. Burada korkunç bir şeylerin olduğunu sezer ve yalnızlık içinde robotla bırakılan, çok yakınlarını kaybetmiş olan astronota karşı bir sempati duyar. Bir anda Travis, Lulu'nun adını duyunca tepki verir. Astronotlar robotun cinsel özelliklere sahip olduğunu fark ederler. Halbuki robotlarda bu normalde yapılmaz. Meğerse Travis robotu kendisi bu şekilde değiştirmiştir. Iris, Lulu'nun Travis'e yaklaşarak davranışını değiştirip değiştirmeyeceğini görmek için ona erişim izni verilmesini önerir. Ancak o sırada Travis kabinden kaçar ve doktorun tüfeğini de yanına alır. Silahlanmış olarak Iris gemide dolaşmaya başlar ve kendini Travis'in hedefinde kargo bölümünde bulur. Linden Iris'in yardımına gelir ve Travis'e tüfeğin parmak iziyle çalıştığını, bu yüzden ateş edemeyeceğini hatırlatır. Bu sırada Emma ve Chris geminin iç veri tabanında savaş robotları arasındaki vahşi dövüşlere dair dosyalar bulurlar. Chris, sıradan insanların hala ilkel bir zulüm arzusuna sahip olduğunu ve bu yüzden mürettebatın delirdiğini belirtir. Daha sonra Iris, kargo bölümündeki duvarlardaki resimleri hatırlar ve Travis'in özellikle onlara dikkat etmesini istediğini fark eder. Lulu'yu Travis'in yanına gitmesi için içeri alırlar ve Travis'in ona Çince'de bir şeyler fısıldayıp ardından robota öpücük verdiğini izlerler. Iris koridora çıkar ve burada doktorla karşılaşır. Doktor neden buraya geldiğini hatırlamamaktadır. Iris, GC'nin mükemmel bir hafızaya sahip olmaları nedeniyle şaşkına döner. Ayrıca kendi elinin titremeye başladığını fark eder. Iris, Lulu'dan Travis'in ona söylediği cümleyi çevirmesini ister. Lulu, adamın her ne kadar her zaman birlikte olamasalar da düşüncelerinde her zaman onun yanında olduğunu itiraf ettiğini açıklar. Iris, tekrar Travis'in yanına gider ve Lulu ile olan ilişkisi hakkında, çünkü robot olduğunu söyleyerek şaşkınlığını ifade eder. Travis bu yorumu duyunca alınmış gibi görünür. Astronotlar kargonun nerede olduğunu öğrenebilmek için sadece bir şansları olduğunu fark ederler ve Travis'i konuşturmak için fiziksel güç kullanmayı önerirler. Sonraki zamanlarda Emma, Chris'ten kabinindeki duşu tamir etmesini ister ve o geldiğinde aralarında samimi bir an yaşanır. Bu sırada Iris keşfedilen video kayıtlarını incelemekte ve Travis'in Rusça'da konuştuğunu fark eder. Birdenbire gemi sarsılır ve kargo bölümünün dış kapısı kendiliğinden açılır. Lyndon ve Chris hızla oraya koşar. Ancak Emma bu duruma oldukça duygusal bir tepki verir. Bu da GC için alışılmadık bir davranıştır. Erkekler kapıları kapatmayı başarır ve yaşam alanına geri dönerler. Fakat Chris hipoksi, oksijen eksikliği nedeniyle zarar görmüştür. Doktor, Chris'in iyileşmek için zamana ihtiyacı olduğunu söyler. Sonra ise ne kadar süre gerektiğini tam olarak hatırlamadığını fark eder. Lyndon, GC'lerin ilkel içgüdülerinin akıllarını ele geçirdiğine şok olur ve daha sert bir şekilde hareket etmeye karar verir. Sonraki zamanlarda Iris, Emma'ya Travis'in Çince ve Rusça öğrendiğini belirtir. Dahası Tolstoy'u okuduğunu söyler. Emma, annesinin Doğu Ukrayna'dan olduğunu ve Savaş ve Barış'tan bölümler ezberleyerek büyüdüğünü itiraf eder. Sonra birden varoluşun anlamı üzerine bir konuşma başlatır. Bu da Iris'i bir kez daha şaşırtır. Bu sırada dünya ile iletişim tamamen yeniden sağlanır ve ekibe görevlerinin amacını hatırlatılır. Kargonun yerini bulmak ve geri getirmek. Diğer her şey ikincildir. Lyndon, Emma'nın aşırı duygusal davranışlarını fark eder ve ona bir sağlık kontrolü yapılmasını emreder. Emma gittiğinde komutan Chris'e kendini toparlaması gerektiğini söyler ancak Chris kendi agresyonunun keskin bir şekilde arttığını ifade eder. Ancak doktor Emma'da herhangi bir anormallik bulmaz. Bu sırada Iris, önceki mürettebatın kargo hakkında tartıştıkları ve onu imha etmeleri gerektiğini düşündüklerine dair bir günlük kaydı keşfeder. Gemi, Talaos'un gelişinden önce Titan'ın atmosferine kasıtlı olarak yaklaştırıldığını fark eder. Kargonun onlara söylenenden farklı bir şey içerdiğinden şüphelenir. Iris, koridora çıkar ve ışıkları ultraviyoleye ayarlayarak duvarlarda bir yabancı madde ile reaksiyona giren su bazlı bileşenleri gösteren kimyasal formüller görür. Kargo bölümünde Travis ona değil, arkasındaki paneli hedef alıyordu. Burada su arıtma sistemleri bulunmaktadır. Bu madde ne olursa olsun suyu olumsuz etkiliyor gibi görünmektedir. Kargonun insanlar için zararlı olabileceği düşünülmektedir. Ancak Lyndon, Iris'in sonuçlarını kabul etmez. Yine de Travis, Iris'le konuşmaya başlar. Gemilerinin adı Yunanca'da mükemmel anlamına gelen Talaos'tur ve bu isim kusursuz mürettebatlarına atıfta bulunur. Travis, gerçek amaçlarının kusurlu insanları yok etmek olduğuna inanır. Aynı anda Chris, kargonun Titan'ın atmosferine çekilmiş olabileceğini ve koordinatlarıyla yerini tespit etmeye çalışabileceklerini önerir. Lyndon, doktoru Lulu'yu işkence etmeye başlamakla görevlendirir. Iris, Travis'ten kargonun yerini açıklamasını isterken doktor robotu onun önünde parçalara ayırır. Lulu'nun son temel fonksiyonuna geldiğinde Travis çöker, kargonun takip kodlarını verir ve Lulu'yu tamir etmeleri için izin verilmesini diler. Lyndon Emma'nın kabinine koşar, Chris'i dışarı çeker ve ona göreve odaklanması gerektiğini söyler. Sonraki zamanlarda verilen koordinatlarda GC'ler alaşımdan yapılmış dikdörtgen bir cisim keşfeder. Lyndon ve Chris bir kurtarma uçuşu için hazırlık yaparlar. Bu sırada Travis, Iris'e ne olduğunu unutmaya çalıştığını, kargoyu ve mürettebatın cesetlerini attığını ve tüm gemi verilerini, Lulu'nun hafızasını da silerek yok ettiğini fakat kendi anılarını silemediğini açıklar. Sürekli olarak ölüm ve katliamı tasvir ediyordu. Gemideki olayların her yerde yansımasını görüyordu. O zamanlar evlerine dönmelerinin yaklaşmasıyla kutlama yapıyorlardı. Birdenbire bir astronot boğulmaya başladı. Titan'da çıkardıkları maddenin bir damlasının suyu kontamine ettiği ve bu yüzden öldürücü hale geldiği ortaya çıktı. Tehlikeyi rapor etmek için dünya ile iletişime geçtiler ancak Nordam aniden kargo bölümünde bu maddeye karşı özel olarak tasarlanmış bir su arıtma sisteminin olduğunu ve bunun Glencrest Labs tarafından patentlendiğini açıkladı. Atromatize misyonunun amacını başından beri biliyorlardı. Fikirler ikiye bölündü. Travis, maddeyi geri getirmeye karşı çıkanların kazanç peşinde olanlar tarafından öldürülmesini izlerken sessiz kaldı. Sonunda Travis geriye kalan hayatta kalanları tek tek öldürdü. Genetik olarak mükemmel GC'yi yaratanlar sıradan insanlığı yok etmek istiyordu. Iris, Travis Lulu'yu tamir ederken gemiden ayrılır. O sırada ekip Nordam'dan son bir mesaj alır. Nordam duygularının ve hislerinin onları ele geçirdiğini bildiğini kabul eder. DNA'larında özel bir koruyucu kod vardı. Ancak bu kod mutasyona uğrayarak geri dönülmesi imkansız sonuçlara yol açtı. Şimdi dünyada GC'ler sıradan insanları kanları için avlıyorlar. Bu kan geçici olarak kontrolü sağlamalarına yardımcı oluyor. Ama yakında hepsi akıl sağlığını kaybedecek. Bağlantı kesilir ve GC'ler hayatta kalabilmek için tek şanslarının Travis'in kanını almak olduğunu fark ederler. Umarız dünya geri döndüklerinde bir tedavi bulur. Ancak bu onu kesinlikle öldürecektir. Chris ve Lyndon kargoyu geri getirir. Tartıştıktan sonra herkes hayatta kalabilmek için Travis'in kanını almaları gerektiğine karar verir. Doktor işlemi başlatır. Ancak Emma doktorun hepsini öldürmeyi planladığını, çünkü onun tabletinde Sun Tzu'dan alıntılar gördüğünü ısrarla söyler. Iris birden fark eder ki ekibin Travis tarafından değil, Lulu tarafından öldürüldüğünü anlamıştır. GC'ler robotun doktora saldırıp öldürdüğü sırada tıbbi odaya koşarlar. Doktorun cesedini bulduktan sonra gemiyi ararlar ve bir koridorda Emma aniden Chris'e olan aşkını itiraf eder. Chris nasıl cevap vereceğinden emin olamayarak tereddüt ederken Lulu Emma'yı öldürür. Chris robotun izini takip eder ve kargo hold'unda onunla karşılaşır. Şiddetli bir dövüşün ardından Lulu Chris'i öldürür. Bu sırada Travis Iris'i takip eder ve onu vurur. Ancak Lyndon tarafından yakalanır. Lulu onu kurtarmak için gelir ve yaralı Iris robotu vurur. Lulu deşarj yüzünden yanarak bozulur. Lyndon Travis'i tutarken Iris bir iğne hazırlar. Komutan onu acele etmeye zorladığında Iris yaklaşır ve Lyndon'a iğneyi yapar. Lyndon ölürken Iris, Travis'e birinci nesil GC olduğunu itiraf eder. Başarı oranları %97 idi. O, kalan %3'lük grubun bir parçasıydı. Duygusal dengesizlik nedeniyle kusurlu sayıldı ve dışlandı. Ancak davranışlarını kontrol etmeyi öğrenmişti. Bu yüzden DNA mutasyonu onu diğerleri gibi etkilememişti. Travis'i öldürmek istemez çünkü Lulu'yu fiziksel olarak modifiye etmediğini söylemişti. Bu da demek oluyor ki Lulu ona daha yakın hissetmek için cinsel özelliklerini kendisi eklemişti.
Iris, Travis'e Lulu'yu alıp Talaos'la dünyaya geri dönmesini önerir. Kendisi geride kalacak çünkü kontrolünü kaybedip tehlikeli hale gelebileceğinden korkmaktadır. Travis'e burada Titan'ın yörüngesinde olanları insanlığa anlatmasını ister. Teleios dünyaya doğru yol alırken Iris Titan'a doğru tam komuta eder. Uzun süren psikolojik bir karmaşa, genetik modifikasyon, uzay yolculuğu, bir robotla aşk, ekip içi çatışmalar. Yönetmenin izleyiciye ne anlatmak istediği tamamen belirsiz.